Yılmaz değil mi o?
He vallahi bu bizim Yılmaz.
Vallahi da Yılmaz.
Yılmaz? Esnaftan sen misin?
Benim Recep abi, benim gel. Nazire abla. Gel buraya gel.
Niye geldin oğlum? Demir Bey duyarsa.
Duyarsa duysun Nazire abla. Demir Yaman ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Bundan sonra buradayım. Geleceği varsa göreceği de var artık.
Çok sağ olasın.
Eyvallah. Eyvallah.
Sağ ol Yılmaz abi.
Sen sağ ol. Kaça gidiyorsun sen?
İkiye gidecektim ama gidemiyorum.
Niye?
Uzak. T günücekti.
E, yatılı yazdırayım ben seni.
Nasıl gitsin Yılmaz abi? Yatılıya giderse kardeşine kim bakacak? Biz her zaman tarladayız.
Nazire abla. Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Benim ömrümde hiç kumaşım olmadı be Yılmaz. Düğünümde bile. Allah razı olsun. Sen bu insanların yüzünü güldürdün ya. Allah da senin yüzünü güldürsün.
Allah asıl senden razı olsun Nazire abla. Demir Yaman'dan korkmadın. Ağadır demedin. Beni ocağında sakladın sen Nazire abla. Ben senin sayende hayattayım.
Ben ne yaptım ki? Lafını bile etme.
Ben senin ne yaptığını çok iyi biliyorum. Demir Yaman'ın sana yaptıklarından da haberim var. Hiçbirini yanı bırakmayacağım. Merak etme.
Bey olmuşsun. Çok yakışmış maşallah. Nasıl oldu bu?
Allah dünyanın en iyi kalpli, en yiğit adamını karşıma çıkardı. Bana babalık etti. Bütün bir hayır hasenat onun sayesinde. Ben sadece aracıyım. Sevabı ona yazılacak.
Allah ondan da razı olsun da bilir miyiz, tanır mıyız, kimdir?
Boş ver. E Salim abi taş ocağına gitmiş çalışmaya duydum. Sen bir başına kalmışsın çocuklarla.
Öyle be Yılmaz, mecbur ne yapacaksın? Üç kuruş gündelikle olmuyor be Yılmaz.
Doğru.
Dur ben sana bir çay koyayım.
Yılmaz abi. Tamamdır.
Geliyorum Çetin, tamam. Abla benim gitmem gerek. Ben yine buraya sık sık uğrayacağım, tamam? Bir şeye ihtiyacın olursa da çekinmeden söyle. Bak söylemezsen çok üzülürüm.
Söylerim Yılmaz, söylerim.
Çocuklar, annenizi üzmeyin ha. Allah'a emanet.
Allah razı olsun Yılmaz abi.
Eyvallah.
Sağ olun Yılmaz abi. Allah razı olsun. Allah eksikliğini vermesin Yılmaz.
Eyvallah. Bundan böyle Yılmaz kardeşiniz var. Size eziyet eden, hakkınızı yiyen kim varsa ilk benim haberim olacak. En ufak sıkıntınızda da yanınızdayım.
Sağ olasın.
Hadi Allah'a emanet. Hadi kalın sağlıcakla.
Sağ olasın.
Ana bak, Yılmaz abim bırakmış.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.